Hoş geldin. Selam merhaba. Başkanım merhaba. Tamam sen tamam.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar Sayın Başkanım.
Nasılsınız? Sağ olun. İyisiniz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz. Biraz hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun.
Sayın Başkanım,
Şimdi şöyle biz hemen tabii bu
Sorumluluklarımızı
tedbir alıp sorumluluğumuzu yerine getirmemiz lazım. Bak görüyorsunuz yani koca koca.
İhmalkarlık işte.
Aynen. Vay be. Başka bir şey değil yani.
Yani
Bravo.
Ali.
Enkazın altında gelmiş başında bekliyor bir şey yapamaz.
Tabii tabii öyle yani. Kolay bir şey değil.
Hayır. Seyircileri çağırmaya çalışan insanlar düşünsene, oğlumu kurtarın diye.
Yani ya gelip yalvarıyor. Ya gelip yalvarıyor benim oğlumu kurtarın. Bina envanterini de güncellememiz lazım. Şimdiye kadar diğer tabii tabii arabalar, ooo gırla şey arabalar.
Değil mi?
Yani işte bak
Kalabe.
5 litreden fazla mazot vermiyorlar. Yok.
Çünkü evet.
Yok mazot yok. Şimdi arkadaşlar bak sorun bu. Yani şunu yapan adam kimse, yani Allah günahlarını affetsin.
Eski bina ama
Ya nevrosuz bina ama yani arkadaş ya bu yani hani olacak iş değil. Betonu kullandığı beton etiye ya toplam 10 kilo demir yok ha.
Demir bağlantısı da sakat sanki, değil mi?
Yani demir bağlantısında sakatlık var zaten.
Başkanım bakın
Tabii.
Ayhan Bey nerede?
hepsinde değil ha, nemli demir de yok çok fazla.
Tabii tabii. Şimdi kenarda burada şeyler var, etiyeler var.
Etriyeler. Hı hı.
Etiyeler sağlam olmayınca bir de etiyelere çiroz atmaları lazım. Çiroz atmıyorlar.
Aynen öyle. Düşüyor etriyeler.
Şimdi ne oluyor? Bu genişlikte etiye demiri tutamıyor. Patlatıyor yana doğru.
Aynen.
Çiroz olsa açmayacağı için onu kafes gibi
Tutacak. Beton da
Onda
tutacak.
patlatmayacak.
beton tutacak.
Dolayısıyla o da beton tutacak. Yani o patlatınca bu sefer çöküyor bina.
Aynen öyle.
Bir kat gitti aşağı. Niye alt katlarda oluyor? Çünkü en büyük moment aşağıda oluyor. Alt katlarda oluyor.
Yani bütün binanın yükünü alt kat taşıyor. Onun herkes kendi üstünü taşıdığı için tabii bir kat aşağı iniyor.
Bu bir kat inmiş.
Bu da balkonu kapatmış. Balkonu kapatıyor. Niye kapatıyorsun diyorsun? Kapatmış. O balkonu onu taşıyacak nitelikte değil.
Peki o her şeyi geçtim başkanım. Kolon kesmek nasıl bir mantık ya?
Ha, o işini etti burayı yani. Şu binayı, şu binayı. Burası doluydu.
Allah hepsinden, hepsinden razı olsun.
Burası işte molozları almışlar.
Bizim kahramanları bunlar.
Evet evet.
Yüreklerine sağlık. Aynen öyle.
Çok organizeler.
Yabancılar.
Evet.
Gerçekten.
Bir de altyapı falan geçen yerlerde belki oralar çöküyor.
İnsan yanından geçmeye korkar ya.
Antakya'nın diğer bölgelerinde de böyle durumlar. Arkadaşlar buradan araba geçemiyor yani.
Öyle mi?
Tabii. Enkazdan, hareketten, bu yan duvarlarda ondan olmuş. Yani burası şu benzincinin önü, benzincilerin önü kıyamet şeyi vardı.
Kuyruk var.
Kuyruk vardı. Herkes elinde mazotla. Çünkü arabalarda yatıyorlar ya insanlar.
Evet.
Arabaların içinde mazot olmayınca, bir de bugün çok sıcak burası.
Değil mi?
Tabii.
Akşamları
Buz gibi, buz gibi oldu.
Akşam -3, Ya deprem olduğu zaman kar yağıyordu, yağmur yağıyordu.
Buz gibi. Yapıyı düzgün yapınca
Hemen yanı geliyor.
derseniz gideriz ama bayağı uzun bir mesafe. Yani burada gördüğümüz tablodan çok farklı bir şey yok.
farklı
Aşağı yukarı aynı. Yani burası gördüğümüz yer ortalama hasar alan, yani şeyin Hatay'ın ortalamasını gösteren bir yer. Benzer uygulamalar orada da var. Yani oradaki binalar çok katlı binalar var, az katlı binalar var ama hepsi yıkılmış.
muhakkak ya farklı bir şey oldu.
Hepsi alttan vurmuş. Bak şu oranlarda
İşte ya şey, bir kat 70 ton. Araba bir ton. 70 tane arabanın üzerinde durduğunu düşün. Bir tane kama çakacak, çakmıyor. Köpük sıkacak, sıkmıyor. Duvar bu sefer yıkılıyor. Ya da 3 metre duvar yapıyor yüksekliğinde, lento atmıyor ya da şey hatıl atmıyor. Hatıl atmayınca bu sefer duvar ya da 7-8 metre uzunluğunda duvar.
Duvar
O da yıkılıyor. Yani orada mesela 3-4 metre şey yapıyor.
Bozuksa bina sağlam değil demek.
İşte yani zemin
Zaten şey bir bütün. Yani zemin, kolon, kiriş, duvar, bunların tamamının uyumlu ve düzgün olması lazım. Şimdi birisi eksikse o zaman bir anlamı yok. Kestiler. Yani kopmuştu zaten. Tabii kurtardılar. Ampute oldular. Yoksa o kirişi kırmak. Biz mesela hani diyelim ki bazı yerlere vinç sokuyorsun. Vinç soktuğunda saatlerce tasarruf sağlıyor sana ama adam öldürüyor. Bizim arkadaşlar ne yapıyor? Hiltiyle giriyorlar. 4 saat, 5 saat bir kirişi kırmaya uğraşıyorlar ki tabii bedeni zarar görmesin diye.
Yeni oyası gibi. Tabii aynen.
Evet.
Başkanım bizim
Geçmiş olsun. Rahatsız olma. Şöyle rahatsız olma. Beraber. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Nasıl durum?
Valla kötü.
Burada mısınız? Çadır kentte misiniz?
Ya biz çadırda değiliz. Evlerimizin önünde çadır kurmuşuz. Yardım bize ulaşamıyor. Burada bekliyoruz biraz kuru madde bir şeyler alalım çocuklara.
Tamam, tamam.
2 saatten beri ayaklarımız sargıda biz duruyoruz.
Şöyle de yapabilirsiniz. Yani isterseniz listeyi verin, belli bir saat sonra gelin alın burada. Burada beklemek istemiyorsa.
Bize dediler bir saat, bize
Başkanım yazdırdık
Ha.
dediler bir saat ama biz burada 2 saattir bekliyoruz.
yalnız.
Bize de.
Şimdi köylere de veriyoruz çünkü sadece yok yok size de veririz.
Ama biz köyde değiliz.
Sorun yok annem. Merak etme.
Yani çocuklar var, ameliyatlı çocuklar var.
Merak etme. Tamam. Yok her yerde. Biz de size yardım etmek için buraya geldik.
Teşekkür
Şey
Teşekkür ederiz.
ederim.
Allah sizlerden
yok yani.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
razı olsun.
Sağ ol sizden de annem. Sizden de.
Yani bittik yani zaten bittik, bir şeyimiz kalmadı.
Sizden de. Peki. Merak etmeyin.
Bittik vallahi.
Merak etmeyin. Elimizden geldiğince yanınızda olacağız.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun.
Bu zor günleri hep beraber inşallah atlatacağız.
İnşallah, inşallah.
Eviniz neredeydi sizin?
Bizim biraz ileride yeni müzeye giderken burada Reyhanlı yolu üzeri, Reyhanlı yolu üzerine giderken şu yeni müze oldu ya orada, bilmiyorum orayı biliyorum.
Burada mı? İzmir Caddesi üzerinde. Reyhan yolu üzerinde. Tamam. Tamam. Yok ben yabancısıyız. Biz de İstanbul'dan geldik buraya.
Hoş geldiniz.
Bir 15 gündür buradayız hani sizinle beraber olmaya çalışıyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tamam.
Yani ne ev kaldı, ne eşya kaldı, ne bir şey kaldı, ne çocuklara giydirecek bir şey kaldı.
Ağlama, ağlama. Doğru, doğru. Doğru.
Yani
Yani artık yapacak bir şey yok. Bu günleri beraber atlatmanın formülünü
İnşallah.
İnşallah,
Ya
bulmamız lazım.
inşallah.
hayata tutunmaya çalışıyoruz.
Aynen, aynen, aynen.
İnşallah.
Yok biz de inşallah sonuna kadar yanınızdayız.
Sizin de desteğinizle inşallah.
İnşallah.
İnşallah hep beraber.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Senin adın ne?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aylin. Ne kadar güzel. Allah bağışlasın.
Sağ olasın.
Başkanım buradaki bütün ailelere birer poşet yaptık, bitiriyoruz.
Peki. Tamam. Tamam.
Bitirdiğimizde köylere çıkmadan önce sizinkilerini vereceğiz, sonra köylere çıkacağız.
Çünkü bize ulaşamıyor kardeşim, anla.
Tamam. Tamam annem,
Tamam,
Tabii tabii
merak etme.
tamam.
biz ulaşabildiğimiz her yere ulaşacağız inşallah.
Merak etme.
Tamam müdürüm, tamam, tamam.
Biz köyde değiliz diye.
Olur, olur.
Tamam yok yok.
Başkanım, baş
Yok, size de, size de.
Şöyle köye niye gidiyoruz?
tacısın.
Burada herkes buraya odaklandı ya.
Evet.
Evet.
Köydekiler bu sefer aç sefil kalıyor. Ama tabii ki buradakilere öncelikle vermemiz gereken ne verse merak etmeyin yani.
Teşekkür ettim. Teşekkür ederim.
O poşetleri hazırlıyorlar onlarla beraber, merak etmeyin.
Sağ olasın. Tamam, tamam. Başkan Bey söyledi zaten, hazırlıyorlar.
Oldu. Tamam, tamam. Peki cümleten geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sağ ol.
Sağ olun.
Kaybınız var mıydı?
Yani aileden tabii
Var başkanım.
Var mı?
ki yakın aileden var yani.
Neyiniz? Öyle mi?
Aileden 10 kişi kaybımız var.
Öyle mi?
Yani aileden var.
Allah rahmet etsin. Allah rahmet etsin. Allah sabır diliyorum.
Eniştemin 8 tane kaybı var yani.
Var.
Kimse de kaybı var.
Evet.
Olmadan herkes de oldu.
Evet.
Her ailede var ya aşağı yukarı.
Evet. O olur.
Yara, ufak tefek yaralarla atlattık.
Olur. Hepimizin
Yani.
Buna da şükür.
Aynen. Peki müsaadenizle. Şimdi tabii büyük bir felaket yaşadık. Bu bütün ülkemizin başı sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Umuyorum ki yaralananlar kısa sürede şifa bulurlar. Biz Esenyurt Belediyesi olarak ilk günden itibaren öncelikle arama kurtarma ekibimizi buraya yönlendirdik. Arkadaşlarımız yaklaşık 30 kişilik bir ekip, 20 tane 22 tane kurtarma ekibi, gerisi destek hizmeti olmak üzere bu bölgeye geldiler. Aynı anda başka bölgelere mühendis arkadaşlarımızı gönderdik ama buraya geldiğimizde gördük ki arama kurtarma faaliyetinin çok ama çok önemli olduğunu ve hızlı bir şekilde bunu yaptığımızda ancak sonuç alabileceğimizi gördük. Sadece Esenyurt Belediyesi'nde çalışan arkadaşlarımız 58 vatandaşımızın canını kurtardı. Tabii bir hafta içinde 70 civarında da vatandaşımızın cesedine ulaştık. Aynı anda buradaki ihtiyaçların giderilmesi için destek hizmetleri birimlerimiz sosyal faaliyetlerini, sosyal yardım faaliyetlerini yürütmek üzere burada bulundular. Sağlık ekiplerimiz burada oldu. Mühendis arkadaşlarımız hem binaların hasar tespitlerini gerçekleştirmek için hem de arama kurtarma faaliyetlerinde yardımcı olmak için burada bulundular. Şimdi biz buradan toplumsal olarak bir ders çıkarmalıyız. Türkiye siyasetçileri, belediyecileri, kamu kuruluşunda görev yapan arkadaşlar, sivil toplum kuruluşları, muhtarlar, Türkiye'nin tamamı bundan bir ders çıkarması lazım. Aynı acıları kader haline dönüştürmemiz, kurtulmamız lazım. Bu yüzden Esenyurt olarak ne yapabiliriz diye düşündük ve bizim sivil toplum kuruluş temsilcileri, kent konseyimizi, muhtarlarımızı, meclis üyelerimizi tamamını davet ettik. Yine aynı şekilde belediye başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, mühendis ekiplerimizin tamamını bu bölgeye davet ettik ve burada incelemelerde bulunuyoruz. Aynı zamanda bir çalıştay yapacağız. Bu çalıştay sonucunda da Esenyurt'ta nasıl faaliyette, Esenyurt'ta hangi faaliyetlerde bulunmamız gerekiyor, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini zaten bir çalışma yapmıştık. Onu büyüterek yürütmemiz lazım. Buradan ders çıkarmazsak bundan sonra yapacağımız işler cinayet olur. Hakikaten büyük bir, büyük bir acı atlatıyoruz ama sorumluluğunu acıya yüklemek yanlış olur. Bunun sorumluluğu hepimizindir, ülkemizindir. Hepimizin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirip bundan sonra bu acıların yaşanmaması için ne yapmamız gerekiyorsa onu konuşmamız lazım.
Bir dakika, gelen var. Tamam. Gel. Ali abi biraz gel.
Evet, çekiyorum. Tamam başkanım.
Tamam.